Şimdi gittik bak mesela ben sana söyleyeyim Bakü Kitap Fuarı'na. Kitap fuarı bu, kitap orası, tamam mı? Kütüphane gibi. Nefis bir orkestra tabii, biliyorsunuz Azerbaycan'ın müzik zevkini. Derken bizim pavyonda bir saz heyeti geldi. Dambul dumbul dümbelek şey falan. Horon tepmeye başladılar. Memurlar da onlarla tepiyor. Allah, kitap fuarı bu. Yani bittim işte, 50 sene gerisindeyiz Azerbaycanlı kardeşlerin. <laughs> Ya korkunç bir şey ya. Nedir bu yani?
Hocam, Azerbaycan müziğinden bahsettiniz. Zeynep Hanlarova dinler misiniz?
Dinlerim ama orada neler var? Reşit Baybudovlar, Müslim Magamayevler, Allah bitmez hocam. Eğitim görüyor, eğitim, eğitim, eğitim görüyor musun? Tamam. Yani Karabağ'dan çok güzel sesler çıkar. O coğrafya yaratır onu. Ama o insanlar eğitim görüyor da öyle oluyor. Yoksa olmaz.
Hocam,
Yok, İbrahim Tatlıses'in büyük bir kabiliyet olduğunda herkes gibi ben de hemfikirim. Nadir bulunan bir ses cinsidir.
Mesela rahmetli Müslüm Gürses'i dinler miydiniz siz?
Hayır, dinlemem ama o da büyük bir kabiliyet, büyük bir ses. İnsan gönül isterdi ki o çocuklar, o ikisi tıpkı Azerbaycan'da olduğu gibi, bırak artık Moskva'yı, Avrupa'yı söylemiyorum. Doğru dürüst bir müzik eğitimden geçseler ve o zengin telleriyle insanların ruhuna dolan şeyler söylesinler. Yani böyle değil mi? Bu eğitimi veremiyorsun. Çocuk da zaten anlamış, zeki adamı. Yani Oxford açtığınızda gitmedik mi dedi o işte onun yani. O insanların sen hakikaten bir müzik eğitiminden geçirildiğini düşün o ses zenginliğiyle. Çünkü orada ses var. Neler çıkar ortaya, bu değil. Böyle kendi başına bırakamazsın. Müzik çok uğraşı ister. Hiç otobüs garajlarında falan müzik dinliyor musun?